Herkese selam. Bu bölümde öyle bir filozofa dalıyoruz ki söyledikleri bundan tam 350 yıl önce yazılmış olmasına rağmen sanki bugünün dünyası için yazılmış gibi. Evet, zihnimizin mimarı Baruch Spinoza'nın dünyasına hoş geldiniz. Peki bu yolculukta bizi neler bekliyor? Önce özgür irade dediğimiz şeyin aslında bir yanılsama olup olmadığını sorgulayacağız. Sonra Spinoza'nın o meşhur Tanrı ya da doğa fikrine bakıp evreni anlamaya çalışacağız. Ardından duygularımızın aslında ne kadar mantıklı olduğunu göreceğiz. Buradan kölelikten gerçek özgürlüğe giden yolu keşfedecek ve en sonunda da tüm bu fikirlerin bugün yani 21. yüzyılda bizim için ne anlama geldiğini masaya yatıracağız. Hazırsanız başlayalım. Ve işte ilk durağımız, belki de en sarsıcı olanı. O çok emin olduğumuz kontrol hissi. Gerçekten bize mi ait? Hadi bir bakalım. Şöyle çok gündelik bir an düşünelim. Yakın bir arkadaşınız var, sürekli mesajlaşıyorsunuz ama birden bıçak gibi kesiliyor, cevap yok. Zihnimiz ne yapıyor o anda? Hemen çalışmaya başlıyor, değil mi? Senaryolar havada uçuşuyor. İşte bu basit modern kaygı, Spinoza'nın asırlar önce işaret ettiği devasa bir felsefi sorunun kapısını aralıyor. Aynen bunu yapıyoruz, değil mi? Bilgi boşluğunu hemen hayal gücümüzle dolduruyoruz. Kesin benim o söylediğim lafa bozuldu. Ya da eyvah başına bir şey mi geldi? Spinoza diyor ki işte bu bizim en temel zaafımız. Gerçek nedenleri bilmediğimizde kendi uydurduğumuz hayali nedenlere inanmaya başlıyoruz. Ve bu hayatımızın her alanında böyle. Ve işte Spinoza'nın o can alıcı tespiti. Diyor ki, biz bir şey yaptığımızın farkındayız evet. Ama bizi o şeyi yapmaya iten asıl derin nedenlerden bihaberiz. İşte bu cehalet bize kendimizi özgür hissettiriyor. Sanki seçimi tamamen biz yapmışız gibi. Oysa bu sadece bir yanılsama. Peki, bu özgür irade yanılsamasını ve Spinoza'nın psikolojisini tam olarak kavrayabilmek için önce onun temelini, yani evreni nasıl gördüğünü anlamamız şart. Çünkü bu temel olmadan geri kalan her şey biraz havada kalıyor. İşte Spinoza'yı döneminde aforoz ettiren o meşhur fikir. Deus sive Natura, yani Tanrı ya da doğa. Unutun o bildiğiniz gökyüzünde bir tahtta oturan sakallı kişisel tanrı imajını. Spinoza'ya göre tanrı bu değil. Tanrı doğanın ta kendisi. Şu an işleyen fizik yasaları, bir ağacın büyümesi, gezegenlerin yörüngesi, sizin şu anki düşünceleriniz. Bunların hepsi tek ve aynı şeyin, yani Tanrı'nın ya da doğanın bir parçası. Her şey tek bir bütün. Peki bu bütün nasıl işliyor? Spinoza bunu üç katmanlı bir yapıyla açıklıyor. En temelde tek bir töz var. Yani her şeyin kaynağı olan o tek gerçeklik, Tanrı, doğa. Bu tözün sonsuz sayıda sıfatı, yani temel özelliği var. Ama biz bunlardan sadece ikisini algılayabiliyoruz. Düşünce ve uzam, yani maddesel olarak yer kaplama. Peki bizim gördüğümüz, dokunduğumuz, düşündüğümüz her şey ne? İşte onlar da tavırlar. Yani bu tözün farklı farklı görünümleri. Bu kitap, aklınızdaki bir fikir, bir rüzgar esintisi, hepsi aynı tözün farklı birer tezahürü.
Bu ne demek biliyor musunuz? Şu anlama geliyor. Bu evrende tesadüf diye bir şey yok. Mucize diye bir şey yok. Her şey ama her şey doğanın demir yasalarının zorunlu bir sonucu olarak ortaya çıkıyor. Yere düşen bir yaprak da, aklınıza gelen bir fikir de başka türlü olamazdı. Olması gerektiği için oldu. Tamam, evrenin bir makine gibi işlediğini anladık. Peki ya biz? Bizim o karmaşık, kaotik görünen duygularımız, öfkemiz, sevincimiz, korkularımız? Spinoza diyor ki onlar da rastgele değil. Hislerimizin bile şaşmaz bir mantığı, adeta bir geometrisi var. Evet, o hissettiğimiz yüzlerce farklı duygu. Kıskançlık, umut, hayal kırıklığı, gurur. Spinoza'ya göre tüm bu karmaşa aslında sadece ve sadece üç temel duygunun farklı bileşimlerinden oluşuyor. Sadece üç. İşte o üç temel yapı taşı. Birincisi arzu ya da Spinoza'nın deyişiyle conatus. Bu en temel içgüdümüz, varlığımızı sürdürme, hayatta kalma çabamız. İkincisi sevinç. Bu, varoluş gücümüzün, yetkinliğimizin arttığını hissettiğimiz anlardaki duygudur. Üçüncüsü de keder. Bu da tam tersi, varoluş gücümüzün azaldığını, zayıfladığımızı hissettiğimiz anlar. İşte bu kadar. Geri kalan her şey bu üçünün türevi. Bakın sistem ne kadar basit ve zarif. Mesela aşk nedir? Bir insan, bir nesne ya da bir fikir, bir dış neden bize sevinç veriyorsa, yani varoluş gücümüzü arttırıyorsa ona aşk duyarız. Peki nefret? Bir dış neden bize keder veriyorsa, yani gücümüzü azaltıyorsa ondan nefret ederiz. Duygularımız aslında bu kadar net birer denklem. Tamam, her şeyin bir nedeni var. Duygularımız bile bir denklem. O zaman biz neyiz? Birer kukla mı? İşte Spinoza hayır diyor. Tam bu noktada bize bir çıkış yolu sunuyor. Tutkularımızın esiri olduğumuz kölelik durumundan, aklın rehberliğindeki özgürlük durumuna geçişin yolunu gösteriyor. Bu tablo her şeyi özetliyor aslında. Sol tarafta kölelik var. Yani dış olaylara sürekli tepki veren pasif bir hayat. Duygularımızın gerçek nedenlerini anlamadığımız, hayal gücümüzün esiri olduğumuz, sürekli bir kargaşa ve acı içinde yaşadığımız durum. Sağ tarafta ise gerçek özgürlük var. Yani olayların gerçek nedenlerini akılla anladığımız, tepki vermek yerine kendi doğamızdan hareket ettiğimiz aktif bir hayat. Bunun sonucu ne? Zihin huzuru ve dinginlik. Ve işte Spinoza'nın belki de en sarsıcı ve en özgürleştirici fikri. Özgürlük canımızın her istediğini yapmak, nedensellik zincirini kırmak falan değil. Bu imkansız zaten. Gerçek özgürlük, o zorunluluğun farkına varmak, bizi nelerin belirlediğini anlamaktır. Akıntının doğasını anlayan ve ona karşı kürek çekmek yerine akıntıyı kullanarak ilerleyen bir kayıkçı gibi. Zorunluluğu anladığın an onun efendisi olursun. İşte özgürlük budur. Peki, iyi hoş da 17. yüzyılda yaşamış bir adamın bu anlattıkları bugün bizim, yani Instagram'la, yapay zekayla yaşayan bizlerin ne işine yarayacak? İnanın hiç olmadığı kadar çok. Spinoza, bugünün dünyasını anlamak için bize inanılmaz bir araç seti sunuyor.
Şöyle bir düşünelim. Dataizm, yani hakkımızda toplanan verilerle gelecekteki davranışlarımızın tahmin edilmesi. Bu Spinoza'nın nedensellik zincirinin ta kendisi değil mi? Sosyal medya, influencerların sevdiği bir şeyi bizim de anında sevmemiz, onların üzüldüğü bir şeye bizim de üzülmemiz. Spinoza buna duyguların taklidi derdi. Cambridge Analytica gibi skandallar, dış nedenlerin fikirlerimizi ve arzularımızı nasıl manipüle edebileceğinin en somut kanıtı. Ve son olarak tüketimcilik. O yeni telefonu alınca daha mutlu, daha güçlü olacağımıza dair o inanç, işte bu Spinoza'nın hayal gücüne dayalı sahte bir sevinç arayışı olarak tanımladığı şeyin 21. yüzyıl versiyonu.
Ve işte sizi Spinoza'nın merkezindeki bu büyük soruyla baş başa bırakıyorum. Eğer attığımız her adım, hissettiğimiz her duygu bizden önceki sonsuz bir nedenler zincirinin zorunlu bir sonucuysa, o zaman özgür olmak ne demek? Belki de gerçek özgürlük bu sorunun cevabını kendi hayatımızda aramaya başlamaktır.